Geleceği bilen dergi The Economist. Daha önceki senelerde de bu derginin kapaklarından bahsetmiştik. Bu derginin şöyle bir özelliği var. Gelecekten bahsediyor ya da o sene olacak şeyleri tahmin ediyor. Bunu da kapağında gösteriyor. Genelde de bunun tahminleri çıkıyor. O yüzden bu dergiye diyoruz ki geleceği bilen dergi The Economist. Bu seneki kapaktan bahsedeceğiz. Yani Ocak ayında göreceğimiz ya da 2025 yılında olacak şeyleri bize anlatan kapaktan bahsedeceğiz. En tepede Satürn yıldızı var. Satürn gezegeni var. Nedir Satürn? Gecedeki en parlak yıldız demek. Bir. İkincisi de şu, Rothschild ailesini temsil ediyor bu yıldız. Rothschild'leri temsil ediyor. Neden o burada? Çünkü derginin sahibi bunlar. Peki neden bu en tepede? Yani biz her şeyin üstündeyiz, en büyük biziz demiş oluyor. Dolayısıyla derginin kapağına girişte tepede Satürn yıldızıyla başlamış oluyor. Yani diyor ki Rothschild'ler biz en tepedeyiz, biz en güçlüyüz, yine bizim dediğimiz olacak, bunu unutmayın der gibi bununla başlamış oluyor. Başka ne var? Mesela gökdelenler var. Gökdelen demek bankacılık ve finans demek. Ve bu da yine sembolün üstünde, kapağın üstündeki şekillerden bir tanesi. Bu ne demek? Yine gündemde olacak, yine zirvede olacak, yine üstlerde olacak bankacılık ve finans işleri diyor. Peki başka ne var? Tek göz işareti var. Bu tek göz işareti çok kullanılır. İşte bu gizli örgütler falan der ya, bizi takip ediyor. Illuminati'nin sembolü falan. Geyiği de çok yapılır. Bu göz burada da var. Ne demek? O zaman yine takip ediyorlar bizi demek. Bir de şu, yani tek göz, her şeyi gören göz, her şeyi bilen göz. O anlamda o gözü koymuş oraya. Yani diyor ki bu Rothschild ailesi ya da yöneten güçler, biz yine her şeyi görmeye devam edeceğiz. Buna alışın ya da bunu unutmayın demiş oluyor. Bir de o gözde şöyle bir ayrıntı var. O göz dolardaki göz. Yani o göz şekli dolardan alınmış. Bu ne demek peki? Doların saltanatı yıkılmayacak demek. Şimdi dolar böyle değeri düşen bir şey günümüzde. Ama hala var. Diyor ki bunun değeri düşmeye devam edecek ama hala en büyük güç olacak diyor. Doların saltanatı da bu sene bitmeyecek diyor. Yani gücü azalsa da varlığı devam edecek diyor. Güzel. Başka ne var peki? Trump var. Şimdi Trump yeni başkan seçildi Amerika'ya ve Amerika'da birçok şeyi değiştirecek gibi görünüyor. Mesela şöyle bir değişimle başlıyor Trump başkan olduğunda. Hatırlarsınız bu görüntüyü belki. Başkanlık ofisindeki başkan fotoğrafını, resmini değiştirmişti. Oradaki eski başkanın resmini indirip oraya Andrew Jackson başkanın resmini asmıştı. Bir mesaj veriyor burada Trump. Ne mesajı veriyor? Andrew Jackson şöyle bir başkan Amerika tarihinde. Merkez Bankası'nı kapatan ve Amerika'nın borçlarını ödeyen başkan. Bu ne demek? Amerika'yı bağımsızlaştırıyor demek. Hani dünyayı yöneten aileler, güçler var ya. Onların elinden kurtarıyor Amerika'yı demek aslında. Şimdi Trump o başkanın resmini astığında yine o dünyayı yöneten ailelere, güçlere ne demiş oluyor? Amerika'yı sizden kurtaracağım demiş oluyor. Bu ne demek peki? Şimdi seçim zamanında, seçim öncesinde Trump'a suikast girişimleri olmuştu ya. Bunun devamı gelebilir demek oluyor aslında burada. Yani Trump bu politikasını devam ettirdiği sürece biz Trump'ı korkutmaya devam edeceğiz gibi bir mesaj vermiş oluyorlar burada. Başka ne var peki? Kum saati var. Kum saati de azalıyor, böyle aşağı doğru aktığını gösteriyor.
Bu da yanındaki sembolleri ya da çevresindekilerin artık zamanının sonuna yaklaştığını ama bitmediğini. Yani diyor ki mesela orada dolar işareti var. Doların yanında kum saati var. Diyor ki dolar hala var. Süresi azalıyor, bitecek ama sıfıra inmedi henüz diyor. Mesela nükleer savaş işareti var. Aşağıya doğru oklar var ya da azalan kum saatleri var. Bu ne demek? Nükleer savaş olmayacak ama nükleer tehlikesi yaşanmaya devam edecek diyor. Mesela taktik nükleer silahlar denilen küçük nükleer silahlar var. Rusya'nın da şu anda Ukrayna Savaşı'nda sürekli gündeme getirdiği atarım ha falan dediği bir şey bu. Bildiğimiz büyük nükleer silah değil ama onun küçüğü. Yani bu şu demek, bunu atarım, bunu attıktan sonra nükleer silah da atabilirim demek gibi bir şey. Yani bu bir tehdit olarak kullanılıyor. Şimdi bu sembolde diyor ki büyük bir nükleer savaş çıkmaz. Yani bir 3. Dünya Savaşı çıkmaz ama küçük çapta nükleer silahlar kullanılabilir demiş oluyor. Bir de şu var, nükleere olan ihtiyaç da artacak. Bundan da bahsediyor kapak aslında. Nasıl nükleer enerjiye olan ihtiyaç artacak? Enerji dünyanın her zaman en büyük sıkıntısı. Petroldür, doğalgazdır, kömürdür, hep böyle bir sıkıntı olmuş. Bu yapay zeka ile birlikte, teknolojiyle birlikte enerjiye olan ihtiyaç daha da artıyor. Yapay zeka çok fazla enerji harcıyor. Dolayısıyla şu anda mesela yapay zeka şirketleri nükleer santralleri satın alıp onlardan kendilerine enerji üretmeye çalışıyorlar. Dolayısıyla bu yapay zekanın da büyümesiyle birlikte enerjiye olan ihtiyaç artınca nükleer enerjinin dünyada değeri artacak. Nükleer savaş ihtimali aşağı ok, nükleer enerjiye olan ihtiyaç yukarı ok. Dergi bunları gösteriyor. Başka ne var? Elektrikli araba var. Elektrikli arabanın da şarjı bitmek üzere. Bunu ben daha önceki videolarda da söylemiştim. Elektrikli arabanın bence geleceği yok. Tutmadı bu iş yani. Bir şekilde yavaş yavaş bu zamanla azalacak diye tahmin ediyorum. Çünkü elektriğin üretilmesi çok büyük sorun. Elektrikli arabaların pillerinin şarj edilme süreleri ya da menzilleri falan hala sorunlar çözülemiyor gibi görünüyor. Ben böyle bir tahmin yapmıştım. Şimdi bu dergi de böyle diyor sanki. Elektrikli araçların diyor pili azalıyor. Yani bunların geleceği yok gibi bir işaret var burada. Bir de her sembolün arasında duvar şekilleri var sanki. Böyle derginin kapağındaki bir sürü fotoğraf şekiller var. Onların arasında duvar işareti var gibi bir şey. Bu duvar işareti de şu. Duvar deyince aklımıza kim geliyor? Eskiden Çinler geliyordu. Çin Seddi diyorduk. Ya da Berlin Duvarı geliyordu Almanya'daki. Ama şimdi Trump geliyor değil mi? Yani Trump diyor ki Amerikan sınırlarını duvarla öreceğim. Kimse geçemeyecek diyor. Şimdi bu her sembolün arasına duvar koymuşsa dergi, demek ki bu duvar siyaseti devam edecek ya da Trump başkan olduğunda duvar örmeye, duvarları genişletmeye, büyütmeye devam edecek diyor. Bir de şu var, şekiller biraz çipe de benziyor. Çip krizi var zaten dünyada. Bizim bununla ilgili de videomuz vardı. Diyor ki bu çipin önemi gittikçe artacak. Çip krizi yine yaşanacak. Çipin değeri azalmayacak. Çip çok önemli. Her şey için çip lazım. Yani bütün şekilleri çipe benzetmişler sanki. Dolayısıyla çipe olan ihtiyaç artacak ya da çipin değeri azalmayacak. Bu da dünyada değişmeyecek demiş oluyor. Başka ne anlatıyor dergi? Atom işareti var. Atom işareti de şu: bilimin gelişmeye devam edeceğini, hızlı bir şekilde büyüyeceğini gösteriyor. Bu bilimle ilgili bir sembol.
Mesela altlarda Putin'le Zelenski'nin fotoğrafını koymuşlar ama aşağılara koymuşlar bunları. Bu ne demek? Bunların önemi önümüzdeki yıl azalacak. Bu sene konuşulduğu kadar çok konuşulmayacak. Yani Ukrayna-Rusya savaşı bu sene belki en çok konuşulan konu oldu. Ama diyor 2025'te konuşulmaya devam edecek ama eski önemi kalmayacak. Bunlar gittikçe aşağıya doğru inecek diyor. Zaten şu anda Suriye'de yaşanan gelişmeleri takip ediyorsanız Ukrayna'ya olan ilgi gittikçe azalmaya başladı. Bu dergi bunu önceden haber vermiş oluyor. Yumruk işareti var. Yumruk da neydi? Sol yumruğu kaldırdık. Ne yapıyoruz? Devrim yapıyoruz. Bu genelde işçi hareketlerinin sembolüdür. Dolayısıyla dünyada işçi hareketleri olmaya devam edecek. Haklarını arayan işçiler, yapay zekadan dolayı işsiz kalan işçiler, fabrikaları kapanan işçiler. Mesela Volkswagen dünyanın en büyük otomobil firmalarından biri, 3 tane fabrikamı kapatacağım diyor. Tarihinde ilk defa oluyor bu. Dolayısıyla bu işçi hareketlerinin olacağı anlamına geliyor. Dergi diyor ki bu işçi hareketleri olacak ama eskisi kadar önemi olmayacak diyor. Mesela feminizmle ilgili de bir sembol var. Bu da aşağılarda. Dolayısıyla diyor ki feminizm hareketleri bu sene olduğu kadar gündemde olmayacak diyor. Tabi bunda Trump gibi liderlerin de etkisi var. Çünkü Trump biraz gelenekçi bir adam. Ne diyor Trump? Daha dindar, daha koyu bir toplum istiyorum. Yani feminizm falan istemiyorum diyor. Dolayısıyla burada feminizm hareketleri olacak ama eski önemi gittikçe azalacaktı demiş oluyor. Başka ne var peki? Yapay zeka ile sanayiyi gösteriyor. Bu şu demek, sanayi devrimi geçti. Sanayinin önemi azalıyor. Yapay zekanın önemi artıyor. Böyle bir şey olmayacak diyor. Sanayiye olan ihtiyaç her zaman olacak. Çünkü bu otomobilin sürekli üretilmesi lazım. Yapay zekanın da önemi artacak. Yani bunlar ileride bir entegre olacaklar. Önümüzdeki yıl sanayi ile yapay zekanın daha entegre hale gelmeye başladığını göreceğiz. Yani önemi azalmayacak. Hem sanayinin hem de yapay zekanın diyor. Başka ne var? Sandık işareti var. Kırık sandık var. Yanında aşağı doğru gösteren ok var. Bu ne demek? Demokrasi gittikçe zayıflayan bir şeye dönüşecek diyor. Yine bunda Trump gibi liderlerin çok etkisi olacak. Demokrasiye ya da demokrasiye olan güvene gittikçe dünyada azalacağını gösteriyor. Yakın zamanda Güney Kore'de beklemediğimiz bir şey. Güney Kore demokratik gelişmiş bir ülke diyorduk ama Cumhurbaşkanı çıktı meclisi feshettim falan deyip böyle diktatörlük, sıkı yönetim ilan etmeye kalktı. Bu işaret de onu gösteriyor aslında. Diyor ki gelecekte bunları daha çok yaşayabiliriz. Demokrasiler gittikçe zayıflayacak. Onun işaretini vermiş oluyor. Başka ne var? Ok işaretinin aşağı doğru gösteren ok işaretinin yanındaki sembollerden biri de Çin para birimi Y, Yuan. Yani Japonlarınki de Y ile başlıyor ama bu Çin para biriminden bahsediyor. Çin para birimi tamam güçlenebilir ama diyor dünyayı yönetecek bir güç olmayacak. Hatta ok aşağıya gösteriyor. Bunun önemi önümüzdeki yıllarda daha da azalacak demiş oluyor. Demek ki Çin para birimi için gelecekte iyi şeyler beklemiyor Çin'i diyebiliriz bu dergiden gördüğümüz şeylerle. Roket sembolleri var. Roket ne demek? İki anlamda kullanabiliriz bunu. Bir, Elon Musk'ın sürekli fırlattığı roketler var yani böyle. Bu bilimde Kullanılan ya da uydu için kullanılan roketler, bunların önemi olacak. Bunların önemi hiçbir zaman azalmayacak demiş oluyor. İkincisi de savaşlarda işte nükleer başlı silahlar ya da roketler, savaştaki önemi bunların azalmayacak. Bunlar yine gündemde olmaya devam edecek diyor. Bir de şöyle bir şey var. Kırmızı siyah kapışması var kapakta. Kırmızı siyah kapışması demek şu. Dünyada iki tane büyük güç kapışıyor şu anda. Rothschild ailesiyle Rockefeller ailesi diye. Daha önce videoda yapmıştık bununla ilgili. Bu kapışmanın devam ettiğini gösteriyor aslında. Bunların arasındaki rekabetin önümüzdeki yıllarda da devam edeceğini gösteriyor. Bununla ilgili ayrıca bir videomuz var. Onu da tavsiye ederim. Üçüncü Dünya Savaşı demiştik bunun için. Aslında bu iki büyük güç şu anda çarpışıyorlar, mücadele ediyorlar. Bunun Üçüncü Dünya Savaşı olduğunu da söyleyebiliriz. Bu dergide ne diyor şimdi bu sembollerde? Bu mücadele devam edecek, azalmayacak, bu kapışma devam edecek diyor. Bu arada bu kapışma gerçek bir kapışma da olabilir. Kayıkçı kavgası dediğimiz sahte bir kavga da olabilir ama sonuçta bir kavga var. Dergi diyor ki bu kavga bitmeyecek, devam edecek demiş oluyor. Aynı zamanda Amerika ve Çin mücadelesinden bahsediyor. Amerika ile Çin'in arasında savaş çıkmaz diyor bu dergi. Bunlar kapışmaya devam ederler. Bunlar birbirlerine rakip olurlar. Hani rekabette, ticarette olur ya, rakibin seni yaşatır. Sanki Amerika'nın yaşaması için Çin'e ihtiyaç var, Çin'in yaşaması için Amerika'ya ihtiyaç var. O yüzden bunlar birbirlerini tehdit ederler ama savaşmazlar. Sevişirler ama savaşmazlar gibi bir şey çıkarabiliriz buradan. Aynı zamanda coinler de var. Bu derginin yıllar önceki bir sayısında kocaman kapakta böyle bir bitcoin vardı. Kartal vardı. Kartalın boynunda asılmış bir bitcoin işareti vardı. Bunu yıllar önce yapmıştı. 25-30 sene önce. Demek ki bu bitcoin'den zaten bahsetmiş bu dergi çok daha önce. Şimdi yine ondan bahsediyor. Diyor ki bu rekabet devam edecek. Yani bitcoin yok olmayacak. Bitcoin yaşamaya devam edecek. Bu arada bir yatırım tavsiyesi değildir. Bunu izleyip bitcoin alıp batarsanız beni aramayın. Yatırım tavsiyesi değil. Ben dergideki sembolleri yorumluyorum sadece. Aldım battım diye bana mesaj atmayın yani. Ama diyor ki bu Bitcoin önemini koruyarak devam edecek diyor. Hatta rakipler çıkacak. Mesela IMF'nin şu anda Bitcoin hazırlığı var. Çıkardı ya da çıkaracak. Bu diyor Bitcoin'e rakip olabilir. Böylece dünyada Bitcoin savaşları, Bitcoin kapışmaları olabilir demiş oluyor. Evet, özetle böyle birkaç şekilden bahsetmiş olduk. The Economist kapağından yaptığımız yorumlar. En başta da söylediğim gibi bunlar büyük ihtimalle olur. Çünkü bunlar gelecekte olan şeyleri zaten biliyorlar, tahmin ediyorlar. Ama %100 olacak diye bir şey değil. Bazı şeyler de tutmayabilir. Ama dediğimiz gibi dünyayı yöneten iki büyük aileden birisi olduğu için bu da gelecekte olacak şeyleri zaten bunlar planladıkları için, bunların planları da çıktığı için bunlar çıkabilir. Demek ki The Economist'i takip etmeye devam ediyoruz. Geleceği bilen dergi, geleceği bilen dergi olarak kalmaya devam edecek mi? Bekleyelim, görelim.